Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Sultan Gazi Sultan Çiftliği'nden gerçekleştiriyoruz. Yanımızda zurna, davul zurna sanatçı kardeşimiz var. Mehmet kardeşim, selamünaleyküm, nasılsın?
Ali, iyiyiz abi, aleykümselam.
İyisin. Miraç T V yayınındasın. Yayınları izliyor musun?
İzliyoruz abi.
Teşekkür ederiz. Memleket neresi Mehmet?
Memleket Ankara.
Ankara neresi?
Keçiören.
Ankara Keçiören'e selamlar gönderiyoruz. Mehmet kardeşimiz babadan oğula bu zurna sanatçılığını yapıyor. Çocukları da aynı. Kaç yıldır başlamışsın? Kaç yaşında başladın zurna çalmaya?
Bu eskiden kalma babada dedede biz müzisyenik. Bu işi yapıyoruz devamlı.
Evet. Bugün beraber de güzel bir program oldu.
Evet.
Mehmet kardeşimiz değerli izleyiciler e, sanatını ortamda yapıyor. Daha belki daha önce de karşılaşmıştık ama bugün aynı programda beraber program yaptık. E, inancını da güzel yaşayan bir kardeşimiz. E, mübarek Umre'ye de gitmiş ama sanatını tabii yapıyor. Ekmeğinin peşinde biz de hoca ama yani e, hocalar e, boş değil. Kemancı veyahut da zurna çalmaz diye bir şey yok ama edabın var değil mi? Evet.
Ekmeğimiz bizim mesleğimiz bu. Çoluğumuzun çocuğumuzun ekmeği.
Aynen, aynen. Yaş kaç Mehmet?
otuz dört.
otuz dört. İstanbul plakayı yakaladı. Mehmet evlisin.
Evliyiz abi.
Maşallah kaç çocuk var?
beş.
Kız erkek.
üç erkek, iki kız.
Allah bağışlasın. Ne güzel. Çocukların da bu işi yapıyor.
Evet.
Mehmet Hanım aynı memleketli mi? Nereli?
Amcamın akrabıyız.
Amcanın kızı. Pekala amcanın kızıyla sen alıp bunu zurna çalarak mı amcanın kızını kandırdın yoksa görücüsü mü yapıyordun?
Görücü usulü.
Görü gör.
Birbirimizi seviyoruz.
Allah mutluluğunuzu daim etsin. Anne babası mı?
Allah razı olsun. Sağ ol.
Kaç kardeşsiniz? Allah sağlık versin babaya.
Üç kız üç oğlan.
Üç kız, üç oğlan. Ee, Mehmet sana zurna, davul zurna istedikleri zaman ulaşacakları bir telefon numarası olması lazım. Buradan bir telefon numarası ver.
sıfır beş yüz otuz beş yedi yüz doksan dört seksen dokuz on üç.
O numaradan Mehmet kardeşimize ulaşabilirsiniz. Ee, buradan sevdiklerine bir son olarak bir selam söyle, yayını bitirelim.
Beni seven arkadaşlara hepsine selam olsun. Sevene de sevmeyene de.
Sever ben Mehmet kardeşimizi maşallah böyle o nur derler ya, insanın yüzüne vurur. Sizin de o yüzünüze vurmuş. E, maşallah e, Allah yolunda devam eden insan bu dünyada da huzurlu olur. Öteki dünyada da huzurlu olur. Mehmet kardeşimizle inşallah birçok düğünlerde beraber olacağız. Tüm Miraç T V yayınımızı izleyenlere kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyoruz. Bir başka Miraç T V canlı yayın görüntüsüyle herhangi bir yerde başka kişilerle görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.
Miraç T V izlemeye devam mı?
Devam.
Şu zurnanın hafif bir sesini duyalım. Bir şey olmaz. Hemen yok.
Kalmış şarap.
Ha, getir orada içeride. Hemen çok çabuk şekilde. Evet. E, zurna şimdi yayını alıp da.
Tamam.
Evet. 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 Evet.
Çabuk ip, ip getir.
Getir, getir, getir çabuk.
Sen de sen de davulunu getir. Hafiften bir davul çal. Çabuk hafif davulunu getir. Evet. Değerli izleyiciler, bu şeyde evet. Şimdi insanlarımız e, yani çalıyor mu çalmıyor mu da. Evet. Teşekkür ediyoruz.
Sağ ol.
Selamlar sevgiler. Bir kameraya yakışıklı sallıyorsun. Düğünlerde hemen Mehmet kardeşimizi arayabilirsiniz. Numarası orada mevcut. Teşekkürler.